Merhabalar. Bugün yine miyom ameliyatı olmak için Çanakkale'den gelen bir hastamız var. 32 yaşında hasta, daha önce hiç çocuk doğurmamış, 5 yıllık evli. 6 santimlik miyomu var. Hem rahimin dış tabakasını hem iç tabakasını kaplıyor. O yüzden hasta bebek de doğuracağı için endişeli biraz. Hocam ameliyatımı laparoskopik mi yapacaksınız, robotik cerrahiyle mi yapacaksınız dedi. Hangisi gebelikte daha sağlamsa lütfen öyle yapalım dedi. Biz de hastamıza robotik cerrahiyi çoklu miyomlarda tercih ediyoruz. Artık laparoskopik cerrahide de çok tecrübeli olduğumuz için laparoskopik olarak da ameliyatını yapacağımızı söyledik. Genel olarak miyomlar birden fazla sayıdaysa ve hasta çocuk arzusu varsa daha sağlam dikebilmek için robotik cerrahi tercih ediyoruz. Ama artık laparoskopik cerrahide hem ekonomik olarak daha ucuz hem de tecrübe kazandığımız için laparoskopik yolla yapmayı tercih ettik.